Selamünaleyküm, herkese hayırlı günler. Bugün bu modelin yapımını anlatmaya çalışacağım. Böyle büyük bir havlu. Havlumun boyu, şu andaki havlumun boyu kırk sekiz kırk dokuz santim arasında. Benim biraz örgüm büyük olmuş. Şöyle bir motif civarında büyük olmuş şöyle. Bir iki sıra biraz küçük geliyor gibi. O yüzden biraz bir tane örsem mi örmesem mi diye kararsız kaldım. Herhalde bunu dikerken şöyle yanlardan kıvırıp o şekilde dikimini gerçekleştireceğim görünüyor. Dediğim gibi benim yedi taneden oluşan motiflerim. Eğer ki çok büyük gelirse siz altı taneden oluşturursunuz. Ee, tabii ki bu havlunun büyüklüğüne, küçüklüğüne e, göre ve elin sıkılığına, gevşekliğine göre değişir. Şimdi başlayalım modele. Biraz zincirimizi çektik. Sonrasında sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu zincirimize bir tane trabzan oluşturuyoruz. üç tane zincir çekiyoruz. Sonrasında bir, iki, üçüncü kutucuğa bir trabzan daha oluşturuyoruz. dokuz tane zincir çekiyoruz. Alttan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci zincire bir tane trabzan oluşturuyoruz. Trabzanlarımı üç kere de çektim bunları. Yanına bir tane daha oluşturuyoruz. Sonra on tane zincir çekiyorum. iki tane yan yana trabzan yaptım. Zincirlerinizi muntazam çekmeye çalışın. Ne kadar düzgün çekerseniz o kadar güzel durur. Hemen ilk trabzanın baş kısmını sık iğne ile birleştirdim. Yine on tane zincir çekiyorum.
Yine aynı battığım trabzanın baş kısmını yine batıyorum. Böyle iki tane büyük kiprik oluşturdum. dört tane zincir çekiyorum. Oluşturduğum dokuz tane zincirimin içine on tane trabzan yapıyorum. Trabzanlarımı ikili çekiyorum ben. on tane doldurdum. Sonra da trabzanımın başına da bir tane trabzan yaparak bu ara kısmı tamamlamış oldum. üç tane zincir çekiyorum. Trabzanın, trabzanın başına battım. Sonra üç tane daha zincir çekiyorum. Zincirimin arasından batıyorum. Buraya sekiz tane zincir çekiyorum. Modelimi döndürdüm. Karşıdaki trabzanımın baş kısmına bir tane trabzan oluşturdum. Bu trabzanımı üçlü çektim. üç tane zincir çektim. Hemen bir sonraki trabzanımın başına bir trabzan oluşturdum. Bu trabzanın, bu trabzanımı da üç kere de çektim. Sonra böyle iki tane kutucuğum oluştu. dokuz tane zincir çekiyorum. Sonrasında en sondaki trabzanın baş kısmına yine bir tane trabzan oluşturuyorum. Ve hemen bunun yanına bu trabzanla zincirin ara kısmından batarak bir trabzan daha oluşturuyorum. İki tane trabzanım oluşuyor. Buralara hep iki tane trabzan yapacağım. Ee, bazen unutuyorum, tek yaptığım oluyordu. O yüzden siz dikkat edin. Genelde iki tane yan yana olması gerekiyor. altı tane zincir çektim ve ilk kipriğimin ara kısmından zincirin sık iğne ile tutturdum. on tane zincir çekiyorum. Modelimi çevirdim. Sonrasında bu sık iğne ile yaptığım yere bu zincirimi sık iğne ile tutturuyorum.
on tane daha zincir çektim. Yine aynı battığım yere sık iğne ile bir tane daha tutturdum. iki tane kipriğim oluşmuş oldu. beş tane zincir çekiyorum. Sonrasında alttaki ilk trabzanımın başına sık iğne ile birleştiriyorum. Sonra buraya da on tane zincir çekiyorum. Arkadaşlar burayı da mutlaka unutmayın. Buraya yapacağınız on tane zincirle bir kipriği kesinlikle unutmayın burayı da. Unuttuğunuz takdirde birleştiremezsiniz. Yani sayılarınız eksik olur. dört tane zincir çekiyorum. Zincirimi on tane trabzan dolduruyorum. Dolduralım. on tane doldurdum. Bu doldurma işlemimi ikili çektim trabzanlarımı. Sonrasında bir tane de trabzanın baş kısmına bir trabzan oluşturuyorum. Bir tane zincir kenara, on tane zincirin içine, bir tane trabzanın başına bu şekilde bir dolgu oluşturdum. Sonrasında üç tane zincir çekiyorum. Sonra bir sonraki trabzanımın baş kısmına üçlü şekilde bir trabzan oluşturdum. üç tane zincir çektim. Zincirimin ara kısmından, yani iç kısmından böyle zincirin batıyorum. Buraya bir trabzan oluşturdum. Yine üç tane çektim. üç tane neden çektim derseniz buraların daha dik sert bir görünüm olmasını istediğim için buralara üçlü çekiyorum. İkili de daha bir güzel görünüyor. O yüzden de şu sık dolgularımı ikili yapıyorum. Modelim bu şekilde birbirine devam ederek gidiyor.